Selamünaleyküm arkadaşlar. Boz dişi yavru. Yeni teke aldım. Biraz kızdı. O yüzden video çekmiyordum. Şimdi hayvan çalışmaya başladı. Yakalayabildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım. Ustam yine keyifli yatıyor. Altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Evet. İlk çalışmasını hedefe yaptı. Bir iki tane daha yaptı. Onları çekemedim. Telefonumun şarjı bitmişti. Bakın şarjda duruyor. Şarjı dışarı çektim o şekilde çekmek istedim. Ay maşallah. Aferin. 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 Arkadaşlar geceleyen kuş vardı. Çatıya düştü. İndiremedim. Tekrar geldi kuşun yanına. Tekrar kondu. Bir şeyler oldu. Şimdi tekrardan geldi.
Aferin. Evet arkadaşlar. Hedefine de gayet güzel perdahlı taklasını vurdu. İndi çok yoğun tüye girdi. Yoğun tüy ayı başladığı için pek kuşların üstüne de gidemiyoruz işin açıkçası. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel videolarını çekeceğim bu kuşun. Bunlardan çok uçurdum. Geçen sene de uçurdum. Ekeliklerini gördüm. Bu sene de gene aynı kuşlara devam ettim. 3 tane erkek kardeşi var bu kuşumuzun. Hemen şöyle kümesin içinde göstereyim. Onlar da çok hızlı. Onları kanat kuyruk değiştirdiler. Bakın arkadaşlar, bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Az önce inen kuşumuzun aynı anneden babadan erkek kardeşleri. Bu da babadan bir kardeşleri. Bu yine babadan bir kardeşi. Kuşlar güzel olduğu için bu kuşlara ağırlık veriyorum. Çalışkan, hedefçi kuşlar. Zaten bu kuşlar da yine benim bozkirli takkallarım var. Onlarla denediğim kuşlar bunlar da. Bu da aynı şekilde. Hangisiyle beslediğim kanalın 3 kanal kuşum var. Hangi kanalla uyum sağlarsa ona ağırlık veriyorum. Biraz bunlar ağır bastı. O yüzden bunları çoğalttım. Hedefçi, güzel, bol taklalı kuşlar. Yine şöyle göstereyim. 3 tane efsane hazır kuş var. Devamlı uçurduğumuz Arap yavru. Yine bu boz çift boncuklu az önce inen kuşumuzun yeğenidir. Yine dumanlı kirli var. Bir tane de bakın hemen şöyle göstereyim. Onu da kaldırayım. Dün iki tane kuş geceledi. Bir tanesini bugün indirdim. Bir tanesini indiremedim. Şimdi tarlaya kondu.
Bozkirli takka perçem bakın orada duruyor. Çok ürkek yanaştırmaz arkadaşlar bu kuşlar kendisine. Yeni başlamıştı. Yanlışlıkla uçan kuşumuzun yanına karıştı. Öyle geceledi arkadaşlar. Yeni başlayan bir yavru arkadaşlar bu da. Gecelediği için biraz bir kere hata yaptırdım arkadaşlar. Bunun devamı geliyor. O yüzden bu aylarda kuşların üstüne çok fazla gitmemek gerekiyor. Videoyu da burada bitireyim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.